Konuşamız Baba Kartal DS. Hoş geldiniz dostlarım. Benim adım Baba Kartal. Arkadaşlar Beşiktaş Denizlispor Spor Süper Lig 27. haftasını oynayacağız. Uzun zamandır böyle yine FIFA'da bu maçları yapmıyordum, böyle tür maçları. Şimdi ama Beşiktaş maç öncesi şöyle bir bakalım arkadaşlar ne durumda Beşiktaş'ımız falan. Biraz Beşiktaş üzerine konuşacağız. Bu maç üzerine konuşacağız. Umarım güzel bir video olur. Umarım hoşunuza gider. Sizler beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir zahmet. Bundan önceki haftayı bay geçtik. Ondan önce de Gençler Birliği 3-0 yenmiştik. Cenk Tosun 2 gol atmıştı. Burada eğer sanıyorum şu an Perşembe günü çekiyorum bunu. Cenk Tosun bu maça hazır olmayacak. Aynısı Montero için de geçerli. Ama Ghezzal geri dönüyor. Oğuzhan Özyakup geri dönüyor. Bir de önemli olan Rıdvan arkadaşlar. Rıdvan da dönecek. İlk 11 böyle olur diye düşünüyorum ben. Aboubakar biraz son haftalarda düşüşte gibi. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Aboubakar, Larin, Ljajic, Ghezzal, Atiba, Sosa. Ha, Rıdvan oynatır mı ben baştan bilmiyorum. Ama yine de böyle bırakalım. Wellington, Vida, kalede Ersin. Arkadaşlar Vodafone Park'tayız. Spor Toto Süper Lig 27. haftası Beşiktaş Denizlispor'a karşı oynuyor. Denizlispor alt potalarda bayağı, yani sonun 3. mü öyle bir şey olmasa 21 puanda bayağı aşağıda. Beşiktaş'ımız ikinci sırada. Hemen şurada şeye bakayım ben. 51 puanla ve bu maçı yenerse Galatasaray'la aynı puanda olacak. Galatasaray burada yazıyor 51 ama Galatasaray yendi. 54 puanda şu an. Fenerbahçe puan kaybetti. Dinlenmiş bir Beşiktaş arkadaşlar. Dinlenmiş bir Beşiktaş Denizlispor'a karşı oynayacak. Ve favori görüyorum. Abuş'u görüyorsunuz. Son haftalarda birazcık düşüşte gibi. O Larin de aynısı. Ama yani onlar gol attı mı ben hemen çabuk toparlar. Cenk Tosun ne yazık ki bu maçta olmayacak. Cüneyt Çakır bu maçı yönetiyor. Onu da söyleyeyim. Spor Süper Lig'in en güzel futbolunu oynayan, bence en istekli, en hırslı futbol oynayan takımı kulübü Beşiktaş. Benim için şampiyonluk yarışında eğer her şey yani futbol sahasının içerisinde kalırsa bir numara favori şampiyonluk adayı. Dorukhan'la ilgili hep öyle bir arada bir dedikodular çıkıyor. Menajeri onu yurt dışına oynattırmak istiyormuş gibisine öyle kafası karıştırılıyor. Bakalım onu da göreceğiz. Ghezzal'ın bonservisi alınma şeyi vardı ama zor. Rozier için sanırım 4 milyon mu ne isteniliyor Sporting'den. Yani orada birazcık sıkıntı da orada bir anlaşma yapılması lazım. Yani iyi daha şeyler yapılması lazım. Fiyatı düşürmesi lazım Beşiktaş. Neyse, Spor Süper Lig 27. haftası Hakem Cüneyt Çakır'la başladı. Uzun zamandır FIFA'da oynamadım arkadaşlar. Denizlispor'da mutlaka yenmesi lazım. Onlar da alt potada çünkü.
Adem Ljajic. Fabiano güzel araya girdi. Ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Şimdi dikkat. Rozier. Gezal. Josef de Souza çok güzel ara pası Larin'e doğru. 13 dakikadayız. Larin ortası geliyor. Gezal kafa. Aboubakar. Top nereye iniyor bu FIFA'da, o da belli olmuyor ki. Pahalı. Belki bir şey daha yapabilirler ama zor gözüküyor. Rozier belki olabilir, biraz daha düşürebilirlerse. Ama ikisi de çok çok önemli. Dikkat ediyoruz şimdi. Aman aman. Ve hakem penaltıyı veriyor. Evet arkadaşlar. Cüneyt Çakır Vida'nın yaptığı harekete penaltı diyor. Bakıyoruz. Şunca da penaltı veriyor ya. Hugo Rodallega topun başında, dakika 22. VAR'dan pozisyon izledik. Hadi Ersin oğlum. Ersin kurtarıyor. Ersin Destanoğlu 19 yaşında. 19 daha hala değil mi? 19 yaşındaki Beşiktaş'ın genç file bekçisi böyle kurtarıyor ve takımını maçta tutuyor arkadaşlar. Korner kullanacak Denizlispor. Dikkat. Gezal boş sağda. Boş bir alan var. Gezal'ın önünde. Aboubakar'a bak. Ljajic. Ulan 3'e 2, 3'e 1 yakalıyoruz. Pası geçiremedik. Gezal top başında. Hadi oğlum. Bir kafa gelir mi? Olmadı. Bir de top onlara gider şimdi. Evet. Şimdi Ljajic. Aboubakar. Solda Gezal'ı gördü. Gezal çok güzel. Gezal içeri doğru çekti. Gezal bir plase gelir mi oradan? Gezal plase deneyişi. Oğlum Gençler Birliği'ne gibi atsana. Çok kötü vurdu. Ne kadar erken golü bulursa Beşiktaş o kadar erken bu maçın, eyvah, kilidi açılır arkadaşlar. Biliyorsun Beşiktaş'a eyvah eyvah. Beşiktaş karşı hep çoğu takımlar hep çok defansif oynuyor. Yani arkada falan yapışıp duruyorlar. Çok adamlar. Şimdi ama Gezal hadi oğlum orada Larin'e yine boş falan var. Larin önde. Kyle Larin gidiyor. Atma oğlum. Larin şut deneyişi. Dakika 40. Asfaltlaşa çıktı. Larin ve Aboubakar. Bence bunlar da birazcık formda değil gibi. İkisi de birazcık formsuz. Ama eğer gol atarlarsa bence çabuk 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 hemen yine eski formuna dönebilirler diye düşünüyorum. Recep Niyaz bu arada oynamayacak. Aboubakar bu arada baba da oldu arkadaşlar. Eğer yanılmıyorsam 3. kez bir oğlu oldu. Portekiz'de. Buradan da Allah analı babalı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu büyümesini nasip etsin diyoruz.
Hadi Abuş'um onun şeyine bir gol gönder. Larin'in önüne yine bir top. Bu sol taraf bayağı sıkıntılı gözüküyor onların. Abubakar'a bak. Pas gelmedi. Faul var aslında orada. Hakem Cüneyt Çakır ama devam dedi. Muraski. Dikkat. Eyvah. Okey. İlk yarı sonucu 0-0. Oğlum ben PES'te bıktım bu 0-0'lardan. Biraz ofansif yaptık ve maçın ikinci yarısındayız arkadaşlar. İlk yarıda gol yoktu. Ama biz daha üstün oynadık diyebiliriz. Önemli olan ama goller ve sonunda 3 puan. Faul. Recep Niyaz ve Ersin. Ghezzal'ı gördü. Çok güzel. Hadi oğlum. Aradan bak. Ah Ljajic olmadı. Bastır Ljajic. Okey, Muraski. Dikkat ediyoruz. Mezanovic. İçeri çekecek belli. Pası geliyor. Muraski. Eyvah. Çıkart. Wellington. Rıdvan. Şimdi Ljajic. Hızlı çıktı Beşiktaş. Ghezzal'la geliyorlar. Geliyorlar diyorum. Geliyoruz. Geliyorduk. Gelemedik. Rıdvan niye düştü onu anlamadım. Atiba. Eyvah. Hatalı pas. Alışkın olmadığımız. Şimdi dikkat Rıdvan. 61. dakikadayız. Şimdi sağda bomboş. Raşit Ghezzal. Hadi oğlum. Ghezzal gidiyor. Pası da geldi. Larin vuruyor. Çizgide çıkarttılar. Abubakar vuruyor. Ve gol geliyor. Abuş. Oha. Bafetimbi Gomez gibi yapıyor. <laughs> Kamerunlu. Abubakar. Kartal pençesini <laughs> diye geçiriyor. Denizlispor'a. Burada eyvah eyvah. Larin şutu çizgide çıkartmışlardı. Sonrasında Abubakar affetmiyor. Sol ayağıyla böyle vuruyor. Yine deliğinden geçiriyoruz. Abuş. O zaman 13. gol oluyor eğer böyle gol atarsa. Şeyin 15 golü var Larin'in. Yanılmıyorsam. Neyse 1-0 önde Beşiktaş'ımız.
Çok güzel verkaç. Şimdi Aboubakar, hadi oğlum.
Aboubakar aldı topu.
Aboubakar gidiyor. Aboubakar.
Aboubakar karşı karşıya.
Aboubakar. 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 Milyonlar ona bakar. Ve <laughs> yine aynısını yapıyor.
Aboubakar attı.
Kartal pençesini geçiriyoruz.
Aboubakar. Aboubakar.
Abuş.
Aboubakar.
Beşiktaş taraftarını coşturuyor. Üst üste goller geliyor arkadaşlar. Aboubakar. O da gol atarsam oğluma armağan edeceğim diyordu. 2 gol attı. Helal olsun diyoruz. Dediğim gibi 1-0 yani skoru oynamıyoruz. Daha gol atmak için atak yapacağız şimdi arkadaşlar. Aynı gerçekte gibi. 2 mi geldi? 3-4 gelecek şimdi. Yallah bastır. Mustafa Yumlu, Recep Niyaz. Eyvah, boş bir alan. Angelo Sagal. Onlar da Mezanovic çıkıyor. Evet. Bir oyuncu girdi ama kim ismi yazmıyor. Bizden de Larin'i alıyoruz şimdi ve yerini N'Koudou'ya bırakıyor. Rüzgar'ın olduğu N'Koudou maça dahil oldu. Eyvah eyvah. Şut geliyor ve atamıyorlar. Biraz daha ofansif. Hadi Aboubakar, çok güzel. O ne lan? O nereye gitti? Hadi oğlum. Ya şu FIFA'da topun nereye gideceğini hiç göremiyorum ha. Oo, son anda Wellington, inanılmaz bir müdahale Wellington'dan. Son dakikalara giriyoruz maçta. Beşiktaş'ın 2-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Şimdi o top geldi N'Koudou'ya, boş falan var. Rüzgar'ın oğlu uç git. N'Koudou gidiyor. N'Koudou çekti. Pasını da verdi. Aboubakar, N'Koudou çakar mı? Olmadı. Sako. Atiba var önde ama Sako hızlı oyuncu, uçtu gitti. Ersin çık. Ersin topu tutuyor ve 3 puan Beşiktaş'ın oluyor arkadaşlar. 2-0 yeniyoruz. Skor tahminlerinizi yazın. Bence Beşiktaş erken gol bulursa bayağı bir skora gider, 3 olur falan diye düşünüyorum. Ama Denizli de dediğim gibi alt şeyde düşme şeyin mücadelesi veriyor. Küme düşme mücadelesi şu an. Ve onlar da mutlaka yenmesi lazım. Yani güzel bir maç olacak. Aboubakar Baba oldu. Tekrardan tebrik ederiz. Buradaki gol attı ve gerçekte de gollerini bekliyoruz. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi bu kadar. Sizi çok seviyorum. Üst üste video çektim. Bugün bu maçta belki bu son videomdu. Kafam birazcık dağınıktı. Umarım. Neyse arkadaşlar ya. Yani bu kafa biraz dağınıktı. Kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone değilseniz abone olun. Uzun zamandır böyle video yapmıyorduk. Hatta bu hep uğurlu geliyordu. Yani bu oynadığım FIFA'da oynadığım maçları ve zamanında yetiştirdiğim maçlarda Beşiktaş hep galip gelmişti bir maç haricinde. Onun son geç şey yapmıştım, yüklemiştim ve o maçta kaybetmiştik eğer yanılmıyorsam, ya da berabere miydi? Kaybettik galiba, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Baba Kartal'dan şimdi bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek umuduyla. Peace out, sayonara. Abobakar'ın golüne bakalım. Ey yavrum ey. Bay bay diyoruz arkadaşlar. Kartal sayonara yaşıyorum.